Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk.
Akşam için kıyafetinizi hazırladım.
Sağ ol Nesrin.
Smoking gömleğinizi de yolladılar.
Teşekkür ederim.
Gece dışarı çıkacaksın diye herkes senden daha heyecanlı.
Öyle galiba. Gelsene biraz konuşalım. Hiç yalnız kalamadık geldiğinden beri.
Evet ya.
Otur. Anlat bakalım.
Gittim işte. Arkadaşlarla buluştuk Paris'te. Orada birkaç workshop'a katıldım. Çok faydalı oldu. Sonra bir hafta sonra Londra'ya gittik. Orada da arkadaşlarım vardı biliyorsun.
Carol, Bridget, Ellen, <laughs> Jacqueline. <laughs> Genç adamsın. Tabii ki gezip tozacaksın. Arkadaşların da olacak ama... Ne düşünüyorsun Behlül?
Hangi konuda?
Artık işin ucundan tutma zamanı gelmedi mi?
Geldi tabii gelmesine de. Yani şimdi çalışmaya başlasam...
Fabrikalardan birinde hemen başlayabilirsin.
Biliyorum, biliyorum amca ama... Yani bölünmek istemiyorum, anlıyor musun beni? 2 aydan az bir zaman var okulun açılmasına. O zamana kadar biraz ders çalışayım istiyorum.
Bu sene de böyle geçsin diyorsun yani.
<laughs> Hayır amca, bu sene kesin bitireceğim okulu. Kafaya koydum.
Sene ortasında bu sözlerini hatırlatmak zorunda bırakma ama.
Kesin kararlıyım amca. Kesin kararlıyım. Emin ol sen de. Emeklerini boşa çıkarmayacağım. Tamam, okul bitsin hemen geçeceğim bir fabrikanın başına. Sana söz veriyorum.
Dur bakalım. O kadar da kolay değil. Yavaş yavaş çıkacaksın merdivenleri. Tabii ki en alt basamaktan başlayacaksın.
O da olur. Pardon.
Bitti zaten. Konuş hadi.
Alo, canım.
Niye aramıyorsun?
Canım şimdi geldim. Şimdi evden içeri giriyorum.
Sabah gelecektin.
Uçak rötar yaptı. Ne haber? Neredesin sen?
Evdeyim. Seni bekliyorum. Bugün bir defile görüşmem vardı. İptal ettim sen geleceksin diye. Hadi.
Tamam canım. Tamam. Üstümü değiştireyim. Hemen geliyorum.
Bekliyorum.
Seni seviyorum.
Ya niye gidiyor ki o düğüne? Hoşlanmaz öyle ortamlardan. Biliyorum canı sıkılacak.
Nezaketen gidecek Nihal. Sıkılırsa erken döner. Evet.
Bence düğünde magazin malzemesi olup çıkacak. Ya babamı rahatsız edecek bir şey yazılıp çizilirse?
Şu parçayı bitirelim hadi.
Ya Şayeste Hanım'ın dediği gibi o kadın babama kancayı taktıysa?
Nihal, neler düşünüyorsun sen böyle? Bence sen çok fazla dinliyorsun aşağıdakileri.
Ama ya haklılarsa? Ya durup durup niye şimdi? Niye gidiyor o kalabalığın içine? Bu kadar insanın düğünü oldu. Bu kadar davet oldu. Niye Firdevs Hanım'ın kızının düğününe gidiyor? O kadın niye buraya kadar geldi davet etmek için? Belli işte. Takmış kancayı.
Animato, animato.
Gitmesin.
Nihal.
Gitmesin.
Nihal yavaş. Nihal yavaş. Yavaş lütfen.
Gitmesin.
Nihal, Nihal.
Gitmesin. Gitmesin.
Dur, ne yapıyorsun? Nihal dur. Adnan Bey. Nihal. Nihal. Gel gel.
Nihal!
Yine bayıldı.
Odasına! Yukarı! Çabuk! Su getirin.
Odasında var efendim. Ne oldu?
Panik yapma, yok bir şey.
Yavaş, yavaş.
Nihal.
Kızım. Nihal. Su iç biraz. Kızım. Nihal.
Baba, bayıldın mı?
Çok artistik düştün.
Sen nereden biliyorsun? Odada mıydın?
Voilà. İyileşti. Sorun yok. Behlül kaçar.
İyiyim Beşir'cim, merak etme.
Tamam hadi. Her şey yolunda.
Bence de numara yapıyor. Behlül Bey haklı. Şımarıklık başka bir şey değil.
Çok biliyorsun sen.
Nasıl hissediyorsun? İyi misin?
Kötüyüm. Baba,
Canım.
gitme bu gece.
Kendini kötü mü hissediyorsun?
Bilmiyorum. Yanımda ol ne olur.
Nihal'cim sen bu akşam gitme düğüne. Dinlen. Ne olur ne olmaz. Ama babana müsaade edelim lütfen.
Çok mu önemli bu düğün baba?
Senden önemli değil tabii. Gerçekten kendini iyi hissetmiyorsan gitmem.
Bence bir saat uyusa toparlanır. Bugün piyano yordu onu. Adnan Bey de uzun zamandır ilk defa dostlarıyla bir araya gelsin Nihal. Ne dersin? İyisin değil mi? Hayır, babanın da içi rahat etsin.
İyiyim ben. Tamam git baba. Merak etme, Süleyman amca mangal yapacak zaten akşama. Hep birlikteyiz, yalnız değilim. Hem Bülent'i de bırakmamış olurum.
Hadi yat biraz uyu.
Ben bakarım birazdan.
Bir bakıyorum olgun bir genç kız, bir bakıyorum ufacık bir çocuk.
Zor yaşlar.
Evet.